Arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Zeynep Esma. Bugün yine çok mutluyum çünkü ben böyle çok hızlı 10 aboneye geçeceğimize inanmıyordum. Ama siz benim inancımı boşa harcamadınız. Ve 17 abone olduk arkadaşlar. Hem de bir günde. Bir günde. Sizleri çok seviyorum. Lütfen takipte kalın. Bildirimleri açabiliyorsanız açın. Zorunlu değildir. Bildirimleri açmanız için sizi zorlamıyorum. Çünkü bana göre zaten benim attığım videolar, ben bir saat onlar için falan uğraşıyorum. Yok, bir saat değil ya. Birkaç dakikamı alıyor. Bazen fotoğraf hazırlıyorum. O en sevdiğim, ay, en diyorum. En sevdiğim YouTuber Han Kanal. Hani var ya, iki tane fotoğraf var orada. İşte onları ben kendim hazırladım bu fotoğrafları. Sadece Han Kanal'ın kendisini koydum, indirmiştim. Artık arkadaşlar yorumları açık bırakabildiğim kadar açık bırakacağım. Size tekrardan teşekkür etmek istiyorum. Sizi çok seviyorum. Canımsınız, ciğerimsiniz. Umarım yakında 20 abone oluruz. Sizleri çok seviyorum. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmak zorunlu değildir. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Özlem, bir de buradan sana sesleniyorum. Az önce en sevdiğim YouTuber Han kanal'la ilgili bir şey yapmıştım ya. O yorumları eskiden yazmışsın diye biliyorum. Çünkü ben 3 abone değilim. Bu arada sana da aboneyim Nisan Özlem. Buradan bütün sınıf arkadaşlarıma, öğretmenlerime selam gönderiyorum. Bay bay.